Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere X M E yazılımlı D V R kayıt cihazlarının bilgisayar üzerinden, P C üzerinden program ile izlemesi nasıl yapılır, programı nereden indiriyoruz, indirdiğimiz programın kurulum aşamaları ve D V R kayıt cihazı programa nasıl eklenir, bunlardan bahsedeceğiz. İyi seyirler dileriz. Öncelikle bilgisayarımıza programı indirmeden D V R kayıt cihazımızın network ayarlarının yapılması gerekiyor. Sağ tıkladık, ana menüye girdik. Ana menüde sistem bölümüne girdik. Sistem bölümünde Ağ ayarlarına giriyoruz. Ağ ayarlarında D H C P özelliği seçili ise D H C P'yi mutlaka kapatıyoruz. D H C P açık ise D V R kayıt cihazı ya da modem her kapanıp açıldığında iç I P'miz değişebilir. Bundan dolayı program ayarları bozulabilir. D H C P'yi kapattık. Hemen I P adresimizi not alıyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yirmi üç. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bu bizim iç I P'miz. Aynı ağda bilgisayara programı kurup bu I P adresiyle izleyeceğiz. Eğer dışarıdan, yani farklı bir lokasyondaki X M E D V R kayıt cihazını izlemek istiyorsak iç I P'sinde port yönlendirmesinin mutlaka yapılması gerekiyor. Bu farklı bir konu olduğu için kanalımızdan port yönlendirme işlemi nedir? Bunu da izleyebilirsiniz. D V R kayıt cihazı iç I P adresini kaydettik. Ayarlarımızı tamam dedik. D V R kayıt cihazı ile ilgili gerekli bilmemiz gereken, yapmamız gereken işlemler tamam. Şimdi bilgisayar tarafına geçelim. Bilgisayarımızın başına geçtik. Bilgisayarımıza programı ilk olarak indirmekle başlamamız gerekiyor. Programı indirmek için bir web arayüz sayfası açıyorum. Web arayüz sayfasında programın indirme linkini gireceğimiz sitemizi yazacağız. Programın indirme linkinin bulunduğu web sitemizi açıklamada görebilirsiniz. Hemen sitemize giriş yaptık.
Sitemiz açılıyor. Burada programı indireceğimiz yazımıza geliyoruz. X M Y P C programı geldik. Burada X M Y C M S yazılımı üç sıfır P C programını indir linkine tıkladık. P C programını Google Drive'a yüklemiştik. Drive üzerinden indirmemiz gerekiyor. İndir dediğimiz zaman Drive bize uyarı veriyor. Cihazımızın bizim programımızı açılan yeni sekmede indir dememiz gerekiyor. Hemen sekmemiz açılsın. Yine de indir diyoruz. Dosyamız gördüğünüz gibi indirildi. Hemen indirilen dosyamızı çalıştırıyoruz. C M S yazılımını İngilizce olarak kur dedik. Next diyoruz. Nereye kuracağını gösteriyor. Tekrar next diyoruz. Programın ismi biz C M S olarak bırakıyoruz. Next deyip programın kurulmasını bekliyoruz. Program kısa bir süre içerisinde kuruluyor. Burada dikkat etmemiz gereken, dediğim gibi D V R kayıt cihazını biz yerel ağdan izleyeceğiz. Dışarıdan izleseydik dış I P adresiyle, içeriden izlediğimiz için iç I P adresiyle ayarları yapacağız. Finish programımız kuruldu. Hemen masa üzerine kısa yolumuz atıldı. Programı kurduğumuz zaman bize dil soruyor. Hemen Türkiye'yi seçiyoruz. Programın Türkçe dil desteği mevcut. OK dedik. Programın kullanıcı adı ve şifre soran sayfası geldi. Programı çalıştırdığımız zaman bize erişime izin verme uyarısı veriyor. Kullanıcı adı süper, şifre boş olarak giriş yapıyoruz. Program detaylı bir program olduğu için ilk etapta açılması biraz sürüyor. Evet, C M S yazılımımız başladı. Çift ekran kullandığım için Birinci ekranda ilk açılışı yaptı. Ben ikinci ekrana attım. Şimdi D V R kayıt cihazının ekleme işlemi nasıl yapılır? Bundan bahsedelim. Sağ tarafta sistem bölümü var. Sistem bölümünde cihaz yöneticisi var. Cihaz yöneticisine girdiğimiz zaman yeni bir menü açılıyor. İlk olarak alan ekle diyoruz. Alan ekleye ne istiyoruz? Örneğin Perpa kameralar diyoruz. Tamam dedik. Alanımızı ekledikten sonra cihaz ekle seçeneğine basıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Cihazın ismi deneme çekim diyelim. Altında I P adresi mi, domain mi, A R S P mi, cloud mu seçeneği var. Biz <clears throat> yerel ağdan ya da port yönlendirmesi yapılmış bir dış I P'den izleyeceksek I P adresini seçiyoruz. Cloud üzerinden izleyeceksek Cloud'u seçip Cloud I D'si girilmesi gerekiyor. Cloud'u seçtiğimiz zaman da bize D V R kayıt cihazımızın serial I D'sini soruyor. Bu serial I D'sini cep telefonuna uygulamada, X M uygulamasında girdiğimiz serial I D'sidir. Şöyle bir özellik var. İstiyorsanız yerel ağda I P tarama yaptırıp otomatik bulduruyorsunuz. İstiyorsunuz cihaz ekle deyip elle ekleyebiliyorsunuz. I P tarama yaptırdık. Şu an program yerel ağdaki cihazları arayıp buluyor. Bu işlem biraz sürebiliyor. Biz I P tarama yaptırmadan D V R kayıt cihazımızın I P'sine bakmıştık. sıfır sıfır bir sıfır yirmi üç. Portu üç dört beş altı yedi. Kullanıcı adı admin. Şifresini de cihazımızın şifresi neyse onu yazıyoruz. Tamam diyoruz. Deneme çekim olarak cihazımızı ekledi. Tekrar tamam dedik. Şu anda cihazımız eklendi. Burada cihazımızın devamında programın yerel ayarları var, uzak ayarları var ve bu programın hesap ayarı var. Bizim eklediğimiz deneme çekim D V R kayıt cihazını sol tarafta Perpa kameralar alanının altına ekledi. Bakın şu an görüyorsunuz. Çift tıkladığım zaman kamera bir, kamera iki, kamera üç, kamera dört, dört kanal bir kayıt cihazı. Yine kameranın üzerine tıkladığım zaman birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanal ve dördüncü kanal. Diğer kanallar boş olduğu için Şu an sadece birinci kanalda kamera görüntümüz var. Bakın, ayarları yaptığımız zaman sol tarafa eklenen seçeneklerden otomatikman görebiliyoruz. Programın bir diğer avantajı, oynatma bölümüne geldiğimiz zaman bizden ekstra yeni bir sayfa açıyor. Cihaz, deneme çekim, kanal bir numara, başlangıç tarihi, bitiş tarihi, tarama dediğimiz zaman da bu D V R kayıt cihazı içerisindeki görüntüleri program üzerinden izleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, X M E C M S yazılımı, D V R kayıt cihazları, ekleme ayarları bu şekilde yapabiliyor. Başka bir D V R kayıt cihazımız da varsa burada tekrar sisteme geliyoruz. Cihaz yöneticisine tekrar geliyoruz. Deneme çekimin yanına şurada perpa kameraları yanına bir daha cihaz ekle dediğimiz zaman biz I P taramayla ya da Cloud'la ya da iç I P ile cihazımızı kolaylıkla ekleyebiliyoruz. Birden fazla cihazı eklemek için de ilk cihazı nasıl ekliyorsak diğer cihazları da o şekilde ekliyoruz. Aynı anda birçok farklı, mesela altmış dörtte bölünmüş altmış dört kamera görüntüsünü program üzerinden aynı anda izleyebiliriz. Sadece şuna dikkat edin. Bu programın kurulu olduğu bilgisayarın RAM'i, işlemcisi ve ekran kartı iyi bir bilgisayar olması gerekiyor. Düşük konfigürasyonuna sahip bilgisayarlarda izlemeniz çok yavaş ve donuk olur, bilginiz olsun. Bu videomuzda sizlere X M E yazılımlı D V R kayıt cihazlarının P C ile nasıl izleneceği konusunda bilgiler verdik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dileriz.